Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin. Bu hafta dinginleşmeye dair bir hikayenin izinden gideceğiz. Karşı komşumun inekleri var. Yazın ahırın avlusuna yatar, boynunda asılı çanlarla her akşam tadına doyulmaz bir konser verirler. Duyduğum her çan sesiyle ruhum biraz daha dinginleşir, gecenin tadını içime çekerim. Derin derin birkaç nefes alıp ana gelebilirsem eğer, kendimi çan sesine odaklar, ağustos böceklerinden kurbağalara, kelebeklerden yapraklara kadar koroya dahil olan kim varsa duyabilirim seslerini. Çan sesini bu kadar çok sevme sebebimin çocukluğum olduğunu sanırdım. Yaz aylarında göçtüğümüz yaylalar, yaylalarda akşamları ağıla dolan koyunlar, kuzular. Babaanneme süt sağabilmesi için hepsini tek tek tutup getirmem. Sütler sağılana kadar durup başlarını okşamam. Süt dolu bakraçlara daldığım tahta çubuklarla sütün köpüklerini yalamam gelir aklıma. Bir de kilise çanları var tabii. Her köşesi tarih olan Kurtuluş'ta geçen çocukluğum, gençliğim. Kurtuluş Meydanı'ndaki kilise, saat başı çalan kilise çanı. Pierre Frank, vücudumuzu ve ruhumuzu en hızlı şekilde ahenkli hale getiren enstrümanlardan birinin Tibet kasesi olduğunu söylüyor. İnsanın kendiyle barışık olmadığı, gücünün tükendiği, yorgun ve gergin olduğu zamanlarda tekrar dengeyi sağlayabilmek için birkaç dakika dinlemenin yeterli olacağını. O zamana kadar adını bilmediğim bu bakır çanağın sesi, çocukluğumdan beri aşık olduğum, neredeyse yaşadığım tüm ortamlarda buluşup huşuyla dinlediğim tek sesti. Edindiğim farkındalık, mekandan bağımsız, dinginleşme ihtiyacı hissettiğim her an kendimle buluşabilme şansını avuçlarıma bırakmıştı. Olur da kendinizi yorgun, gergin, sinirli hissettiğiniz anlar olursa dinleyin derim. Neler olduğuna bakın. Hatta yorgun olmayı beklemeyin, hemen deneyin. Peki siz neler yapıyorsunuz gücünüz tükendiğinde? Kendinizi kızgın, yorgun, gergin hissettiğiniz zamanlarda yeniden şarj olmak, güç toplamak, dengeye gelmek için. Kendinize özel ayırdığınız anlar, oh be kendime geldim dedirten ritüelleriniz neler?
Mevsimler döner, kendi sırası gelene kadar demlenmek için. Ağaçlar yapraklarından arınır, yeniden tazelenmek için. Evlerimiz temizlenir, arabalarımız bakıma girer, giysiler yıkanır, ütülenir. Peki ya ruhlarımız? Sormak ister misin kendine? Ruhumu tazelemek için, güç toplamak, hayal kurabilmek için, yola devam edebilmek için ben neler yapıyorum diye. Bakar mısın hikayelerine? Kendin için en son ne zaman ne yapmıştın diye. Bir sonraki hikayenizle de görüşünceye dek sağlıkla kal, hoşça kal.